Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine mevsimlik, yazlık güzel bir model anlatmak istiyorum. Yelek, şal, atkı, bluz modeli ne isterseniz, hırka, her şey örebilirsiniz. Yapımı oldukça da kolay. Şöyle ben koton ip kullanıyorum arkadaşlar ve iki buçuk numara tığ kullanıyorum. Sizler de elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Öncelikle videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak destek verirseniz çok memnun olurum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek hemen zincir çekerek örgüme başlıyorum. Şöyle zincirlerimi çok fazla sıkılaştırmadan her zaman söylediğim gibi öreceğiniz örgüye göre ölçüsünü alarak sizler de çekebilirsiniz. Herkesin yapabileceği gayet kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Örmenizi tavsiye ederim. Şöyle yeter diye düşünüyorum. Göstereceğim kadar oldu. Hemen tığımın üzerine ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir atlayıp yedinci zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içine tekrar ikili trabzan yine yapıyorum. Hiç arada zincir çekmeden bir, iki zincir atlayıp üçüncü zincirin içine bir trabzan, tekrar arada zincir çekmeden iki zincir atlayıp yine üçüncü, şöyle görünüyor sanırım arkadaşlar tam, iki zincir atlayıp üçüncü zincirimin içine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Şimdi bir, iki, üç tane yine zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki zincir atlıyorum. Arada yine hiç zincir çekmedim. Üçüncü zincirimin içine şöyle ikili trabzan yapıyorum. Yine arada hiç zincir çekmeden iki zincir atlayıp üçüncü zincirimin içine yine ikili trabzan yaptım. Yine bir, bir, iki, üç zincir çekiyorum ve aynı yuvanın içine yine ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Arada hiç zincir çekmedim. İki zincir atlayıp Bir trabzan. Yine hiç zincir çekmedim. İki zincir atlayıp bir tane daha trabzan yapıyorum ikili ve bir, iki, üç zincir çekip aynı yuvaya tekrar batıyorum. Şimdi yine e, hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. İki zincir atlayıp bakın bu üç zincirle şu V'yi yaptıktan sonra bakın buralarda da V'yi yapıyorum üç zincirle. Hiç zincir çekmeden bir trabzan, iki zincir atladım. Yine iki zincir atlayıp hiç zincir çekmeden bir trabzan daha yaptım. Şimdi yine aynı şekilde iki zincir atlayıp bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde kenarı dönmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir V şey bir V'den sonra, son V'den sonra diyelim, bir trabzan yaparak bu kadar. Bunu da kesip atabilirsiniz arkadaşlar zincir. Ee, hiç sorun değil. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Döndüm üst sıram için. Hemen bu V'nin içine bir ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. beş tane. iki, üç, dört ve beş. Bakın beş tane üç zincirle döndüm. beş tane V'nin içine trabzanımı yaptım. Şimdi yan V'nin içine geçerken bir tane zincir çekiyorum araya ve hemen yine bu V'nin içine de beş tane yine trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Yine bir zincir çekip yine bu V'leri beşer tane doldurarak sıra sonuna kadar geliyorum. Şimdi sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın son V'mi beş tane trabzanımla doldurdum. Hiç arada zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi alıyorum ve şuradaki zincirin birinci zincire, hemen şu trabzanın yanındaki birinci zincire batarak üzerine bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum ve üçüncü sırama başlıyorum. Tığımın üzerine ipimi aldım. Şu ilk yuvaya batıyorum arkadaşlar. İkili trabzan yapıyorum yine.
Şimdi hiç arada zincir çekmeden beş tane trabzanım vardı. Ortadaki trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Yine hiç zincir çekmeden hemen şurada bir zincirle geçmiştim. Hemen boşluğa batarak bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa tekrar batarak bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine hiç zincir çekmeden yine ortadaki trabzanın tepesine batarak bir trabzan yaptım. Yine hiç arada zincir çekmeden orta boşluğa batarak bakın hemen önündeki gelen ve bir trabzan yaptım. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa tekrar bir tane daha trabzan yapıyorum. Hiç arada zincir çekmeden bakın aralarda V yaparken üç zincir çekiyorum ve buradaki geçişlerimde hiç zincir çekmeden geçiyorum ve yine hiç zincir çekmeden hemen ortadaki trabzanın tepesine batıyorum ve bu şekilde sıra sonuna geliyorum. Evet, sıra sonundayım. Şimdi son trabzanımın ortasına battım arkadaşlar. Beşli, son beşli trabzanımın ortasına battım ve şimdi yine hiç zincir çekmeden şöyle burada bir, iki, üç zincirle dönmüştüm. Bakın zincirimin tepesine batıyorum. Bir trabzan yaptım. Bir tane zincir çekiyorum araya ve aynı yuvaya bir tane daha trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Evet, üç sıramız bitti. Dördüncü sıram için üç tane zincir çektim. Ve V'nin içine şöyle boşluğa batıyorum yine. bir ve iki. iki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi arada bir zincir çekiyorum. Bir zincir çektim. Hemen buraya V, V'ye geldim. Boşluğa battım. Yine beş tane trabzan yapıyorum.
Sadece arkadaşlar dön, bitiş ve şu başlangıçlarda örgüye ilk başladığınızda birkaç sıra dikkat etmeniz yeterli. Daha sonra zaten eliniz alışacaktır. Yoksa örgümüzün hani zor bir yanı yok. Bir zincir çekiyorum ve yandaki V'ye geçiyorum. Yine aynı şekilde beş tane ikili trabzanla doldurarak sıra sonuna geliyorum. Aralarda bir zincir çekip V'leri beşli trabzanla dolduruyorum. Evet, sıra sonundayım arkadaşlar. Bir zincir çektim. Hemen böyle boşluğa batarak bakın kenardaki ikili trabzan yapıyorum. Yanına bir tane daha trabzan yapıyorum. Ve üçüncü trabzanımı da şuraya bakın zincirin içine batarak, üçüncü zincirin içine batarak yine bir trabzan yapıyorum ve bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Döndüm. Hemen şu araya arkadaşlar bakın boşluğa batarak ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir. Tekrar aynı boşluğa batarak bir tane daha trabzan yapıyorum. Şimdi bakın buradaki işlemin aynısını tekrar ediyorum şu an. Hemen ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Yine hiç zincir çekmeden yana geliyorum. bir, iki, üç. Bu boşluğa geldiğim zaman V yapıyoruz burada. üç zincir çektim. Tekrar bir trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmeden ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Yine hiç zincir çekmeden yandaki boşluğa geldim ve üç zincir çekerek aynı bu işlemleri, bu işlemleri arkadaşlar tekrar ederek sıra sonuna geliyorum. Şimdi arkadaşlar bakın sıra sonundayım yine. Hiç arada zincir çekmeden buradaki zincirimin tepesine batıyorum ve bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Döndüm. Hemen ilk V'nin içine yine beş tane ikili trabzanlarımı yapıyorum. üç, dört, ve beş. Şimdi arada bir zincir çekip hemen yandaki V'ye geçiyorum. Bakın artık modelimiz tamamen kenarları da dahil ortaya çıktı arkadaşlar. Yine alt bir alt sıradaki, yani alt sıranın bir altındaki sıranın aynısını burada da tekrar ediyorum ve e, bir iki sıra daha örüp modelimi daha iyi gösterebilmek için hemen döneceğim. Şu sıra sonunda arkadaşlar tekrar göstereyim. Çünkü bu bitişlerde ve başlangıçlarda sadece dikkat etmemiz yeterli. Bakın burada bir, iki, üç, dört zincir çekmiştim ve üçüncü zincirin içine batarak şöyle ikili trabzanla dönüyorum. bir, iki, üç, dört zincir geriye döndüm. Hemen ilk baştaki yuvanın içine tekrar ikili trabzan yapıyorum. Hemen ortadaki trabzanın tepesine battım ve tekrar zincir çekmeden geldim. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istedim tekrar. Evet, modelimi yükselttim arkadaşlar. Bakın sadece dikkat etmeniz gereken başlangıç ve bitişler. O da zaten bakın bir, iki, üç, dört sırada kenarları da aynı şekilde devir daim ediyor. Bakın bir, iki, üç, dört sırada yine aynı işlemleri tekrar ediyoruz. Bakın bitişte de aynı şekilde ve başlangıçlarda da dört sıra dört sıra bakın aynılarını tekrar ediyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.